Öyle insanlar işitiyorum ki, geçen gün anlattılar. Kahvehanede adamlar toplanmışlar, kumar oynuyorlar. İskambil kağıtlarıyla bir oyun, bir bahis, bir kumar oynuyorlar. Bir de bakmışlar ki öğle namazının vakti geçiyor. Hemen kumar kağıtlarını, oyun kağıtlarını masada bırakmışlar. Namazdan sonra gelir devam ederiz demişler. Kumar oynuyorlar masada. Bir bakıyorlar namazın vakti geçiyor. Hemen gidip o kumar kağıtlarını, iskambil kağıtlarını masada bırakıp hemen oradaki camiye koşuyorlar. Camiden çıktıktan sonra gelip oyunumuza, iskambil kağıtlarıyla kumarımıza devam ederiz diyorlar. Bakın şu anlayışa bakın. Bu bir felakettir. Onun için böyle gidemeyiz. Böyle bir Müslüman toplum olamayız. Allah İslam'ın ve Kur'an'ın ve hükümlerin tamamının uygulanmasını istiyor. Yalnız gelin de camide bana kulluk edin, camiden çıktıktan sonra serbestsiniz, ne yaparsanız yapın dememiş. Bunu anlatamıyoruz kimseye. Mesela bir iş toplantısında, bir şirket ortaklarının toplantısında dini ve ahlaki bir konuşma yapmaya başladığınız zaman birden bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Sıkıntı başlıyor. Patronlardan birisi diyor, arkadaş bu ahlaki konuşmayı git camide yap diyor. Burası şirket. Burada diyor ahlak olmaz, burada Allah olmaz diyor. Şirkette Allah olmazmış. Allah camide olurmuş, caminin dışında Allah olmazmış. Fesubhanallah. Kardeşler, işte bundan dolayı adam kahvehanede kumar kağıtlarıyla oynuyor, gidip namazı kılıp gelip oynamaya devam ediyor. Bu nereden kaynaklanıyor? İşte biz Allah'a karşı sadece camide sorumluyuz. Camiden sonra Allah bizden bir şey sormayacak zannediyorlar. Yani Allah bizim hayatımızı ikiye ayırmış. Camide geçen hayatımız, caminin dışında geçen hayatımız. Camide geçen hayatınızı soracağım, caminin dışında geçen hayatınızdan sormayacağım zannediyorlar. Böyle bir ayrım, böyle bir bölücülük var. Esas bölücü bunlar. Bölmüşler İslam'ı. Camide geçen hayat, caminin dışında geçen hayat. Halbuki hayat bir bütündür. Cami de o bütünün bir parçasıdır. Allah-u Teala camide yaptıklarımızdan da caddede, çarşıda, pazarda, piyasada, işimizin başında, kasamızın başında yaptıklarımızdan da vallahi bizi hesaba çekecek. Peki o zaman nasıl oluyor? Demek ki burada anlaşılmayan bir şey var. İbadet kavramı anlaşılmamıştır. İbadeti sadece camide yapılan şekillerden ve usullerden ibaret telakki etmek Kur'an'a muazzam zıt düşüyor. Tekrar konumuza dönecek olursak, demek ki Allah Celle Celaluhu insanları yaratmasaydı dünyamızı yaratmayacaktı. Dünyamızın ağırlığı insandır. Dünyamızın asıl hedef varlığı, merkez varlığı insandır. İnsandır. İnsanın da bütün hususiyeti, bütün önemi, kıymeti, değeri, manası, mahiyeti, hakikati, özelliği Allah'a kulluk etmesidir.
Demek ki dünyamızın manası insandır, insanın manası ibadettir. Kelimelere dikkat edelim. Dünyamızın manası insan. Yani insan olmasa dünya olmayacak. Olmazsa olmaz şartı var. Dünyamızın esas özelliği, dünyanın ruhu, manası insan. İnsanı kaldırın, dünya yoktur. Peki insanın özelliği, güzelliği, önemi, kıymeti, ruhu nedir? İbadettir. İbadet etmeyen insan ölmüştür. Peki ibadet nedir? Sadece camide eda edilen namazdan ibaret değildir. Hayatımızı kuşatan Allah'ın bütün hükümleri ibadettir. İbadet. Çok eksiklerimiz var, çok yanlış anlayışlarımız var. Çok bakıyorsunuz Eyüp Sultan Camii Şerifine ziyarete gelen açık saçık kadınlar görüyoruz. Zaman zaman ziyaretlerde siz de görmüşsünüzdür. Caminin içine girerken başına ince bir örtü örtüyor. Başörtüsü. Camiye girerken şöyle usulen, o da usulen, alel usul bir başörtüsü örtüyor, camiye giriyor. Camiden çıkarken başındaki örtüyü alıp çantasına koyuyor. Ya hanımefendi niye böyle yaptın? Allah'ın evine giriyoruz ya. Peki Allah'ın evinde Allah var da Allah'ın evinden çıktıktan sonra Allah yok mu? Yok diyor, Allah karışmaz dışarıya diyor. Böyle okutulmuş, böyle öğretilmiş, böyle yerleştirilmiş. İşte sapıklık buradan başlıyor. Allahu Teala davranışlarımızdan bizi mutlaka sorumlu tutacak. Davranışlarımızdan sorumluyuz. Nerede? Sadece caminin içinde. Bu tamamen İslam'a iftiradır. Caminin içindeki davranışlarımız da, caminin dışındaki davranışlarımız da hepsi suale muhatap olacak. Hepsi sorguya dahildir. Bütün hayatımız sorguya dahildir. Gençliğimiz, zenginliğimiz, servetimiz, sıhhatimiz, yaptığımız, ettiğimiz, işlediğimiz her şeyden sorumluyuz. Yalnız camide geçen dakikalardan değil. Bu yanlışı düzeltmemiz lazım Müslümanlar.